Bir varmış, bir yokmuş, bir de çaydanlık kaynıyormuş. Bir gün annesi kırmızı başlıklı kıza seslenmiş. "Kızım, babaannenin Wi-Fi'si çekmiyor, moralini düzelt diye yanına çorba götür." Kız da demiş ki, "Anne ben niye, kargoya ver, ben influencer'ım, yürüme gitmem." Ama anne ısrar etmiş. Kız da sinirle çorbayı alıp yola çıkmış. Hem yürüyormuş, hem story atıyormuş. Ormanda yürürken bir kurt çıkmış karşısına. Ama bildiğin kurt değil. Üstü başı Gucci, elinde latte, kulaklıkta lo-fi çalıyor. "Nereye güzel kız?" "Babaanneme çorba götürüyorum. Kendin pişirdin mi?" "Hayır, hazır paket. Vegan glutensiz mercimek." Kurt da demiş ki, "Babaanneni çok özledim ben de. Adresi ver, Google Maps'ten önce ben gideyim. Ona meditasyon yaptırırım." Kız kabul etmiş. Çünkü kimse bu kadar saçma bir yalanı sorgulamaz. Kurt ışınlanmış gibi gitmiş. Kapıyı çalmış. Babaannesi, "Kim o?" "Ben, elektrikçi." Ne alakası var? Prizlerin ruhsal dengesi bozulmuş. Kadıncağız inanmış. Kurt içeri girmiş, onu derin dondurucuya koymuş, neden bilmiyoruz. Sonra onun pijamalarını giyip yatağa yatmış. Ama pijama küçük gelmiş, karnı dışarıda kalmış. Sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş. "Babaanne, senin ne büyük kulakların var." "Bluetooth kulaklık takıyorum, baslar net gelsin diye." "Babaanne, senin ne büyük gözlerin var." "Gözlük camı kırıldı, mercekle bakıyorum." "Babaanne, senin ne büyük dişlerin var." "Bim'den gofret yerken takma dişle ısırdım. Büyüdü galiba." Tam kurt "Rar" diye bağıracakken pencereden dev bir drone içeri girmiş. Drone'dan ine ine orman bekçisi çıkmış ama aslında gizli bir ninja. "Eller yukarı kurt, bu bir anti kız yeme operasyonudur." Kurtun elinden çorbayı almış, babaannenin dondurucudan çıkarıp mikrodalgada ısıtmış. Babaannesi uyanmış. "Ben neredeyim?" "Hiç sorun değil babaanne, çorba iç." Kurt TikTok'a düşmüş. Yorumlar: "Böyle kurt olmaz olsun. Kurt ama IQ'su domatesle eşdeğer. Kırmızı başlıklı kız mı? Çorbayla viral olmuş, Spotify'da Kurtlar ve Çorba adlı motivasyon serisi başlatmış.